Merhaba arkadaşlar. Bugün The Hunter Call of the Wild'da Yukon Valley haritasında rastgele bir şekilde avlanacağız. Hadi başlayalım. Hop, nereye geliyorsun, nereye geliyorsun? İnsan bir uyarı verir. Tamam. Hemen çağrıcımızı alalım. Çağıracağım. Eğer yaklaşmazsa buradan sıkacağım. Efendim, güzel. Çok fazla yakınıma girerse diye altı yüz gram okumu takıyorum. Gördüm kendisini. Alert duruma geldi. O kaçar. Şöyle boynundan girecek şekilde. Çok kol kemiğine denk gelsin istemedim, omuz kemiğine. Oradan ciğere girmiştir. Evet, hayvanımız düştü. Hayvanımızın yanına geldik. Hemen bakalım. Yani zaten önemli bir hayvan değildi, dişiydi. Grey Brown rengi gayet normal ve bronze trophy puanına sahip. Silver bile olamamış ve kemiğe denk gelmiş açıkçası. Ben biraz daha kemiğe denk getirmek istemedim fakat denk gelmiş. Olsun. Onu geçip ciğere gayet rahat bir şekilde ulaşmış. Pekala, devam edelim. Şurada ördeklerimiz var. Bakacağım değerli bir şey var mı? Şuradaki altı trophy puana sahip, muhtemelen gold. yüz elli metreyi düşürmeye çalışıyorum mesafemi, ondan sonra sıkacağım. Alert olmuşlar. Yere yatarak devam ediyorum. Şuradaki altı yedi yine de diamond değil, iki seviye çünkü kendisi. yüz elli metreye bunun için gideceğim. Yavaştan atante oldular. Bu, buradan itibaren sürünüyorum. Avlanırken yanlarındaki hayvanları da korkutmamaya dikkat edin. Yine oyunda sürü psikolojisi bulunduğu için birini korkutursanız diğerleri de kaçıyor. Hemen hemen yüz elli metredeyim şu anda. Evet, şu anda yüz elli metredeyim. Silahımı çektim, yüz elli metreye ayarladım. Hemen hızlı bir kontrol etmek istiyorum. Güzel deri rengine sahip bir şey var mı diye. Yok. Hayır, yok. Şu bir gözüme güzel gözüktü fakat değil. Sen miydin? Evet, zaten sen. Evet, hayvanımızı vurduk. Diğerlerine atış yapmayacağım. Yani önemli bir şey var mıydı? beş altı var. Şuradaki altı. Önemli değiller. Ama şunu da avlasam fena olmaz. Bir tık yukarısına tuttum. Çünkü bundan biraz daha uzakta. Güzel. Diğerleri kaçlar zaten. İki başarılı avımızı yaptık. İkisi de bana doğru gelmiyor. Buradan oraya gideceğim. Umarım şuradan geçiliyordur. Alert. Yürüyerek devam ettiğim için pek kaçırmadım fakat Yakında değiller ve gidiyorlar. Onların peşine düşmeyeceğim açıkçası. Evet, ilk vurduğumuz hayvanın yanına geldim. Gold Trap puanına sahip Piebald deri rengindeymiş. Piebald deri rengi bu hayvanlarda normal bir deri, deri rengi. Bu yüzden almıyorum. Diğerine bakalım. Diğerinin yanına geldim. Yine Gold Trap puanına sahip ve Dark Grey deri renginde. Güzel bir atış olmuş. Yine geçiyorum. Pekala. Hayret bu arada doğru yerden geldi ses. Hayret. Çok yakın. Ayağa kalk. Evet, tamam. Sen ciddi misin? Ha. Aslında dönmesi lazım. Böyle güzel bir atış yapamam. Yani ok olduğu için girer fakat emin olamam. Pekala, yere yattım. Bir kez daha bir düdük öttürsem en azından belki konumunu değiştirir. Evet. Güzel. O da olur. Hayır, koşma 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 koşma. Eyvah. Eyvah. Köpek koru beni. Çok uzakta. Düştü mü? Düştü. Köpeği uzakta bıraktım tabii. Gel buraya. Bir an böyle niş- şöyle göstereyim. Şöyle nişan aldığımda çok uzağa nişan aldı. Orada bir panikledim küçük. Ama vurmayı başardık. Hayvanımız dişi, o yüzden pek bir şey beklemiyorum. Aynı. Öncekiyle aynı. Grey Brown deri renginde Bronze Trap puanına sahip. Yani bir an gerçekten panik oldum. Öleceğim diye, o an saldıracak diye. Çünkü karakterin biliyorsunuz ki yerden kalkması inanılmaz yavaş. Yani bu tarz hareketleri inanılmaz yavaş. Hemen kalkıp koşamıyorsunuz. Pekala, bu da böyle bir av oldu. Devam edelim. Ne? Siz orada yoktunuz bile.
Pekala. Hızlı kaçmıyorlar. Şuradaki daha güzel. Ben bunu vurabilirim. yüz elli üç yüz olsun. Durursa tekrar bir vurmayı deneyeceğim. Hayvan düştü. Evet, düştü. Daha güzel bir hayvan yok. Yani şu da bu idare eder aslında. Pek güzel değil. Sen? Dişi, dişi. Pek güzel değiller. Bir bizon sürüsü daha. Çok güzel. Biraz daha yaklaştığım zaman üç yüz metrede olacaklar. Ama içlerinde güzel bir tane bile yok. Şuna da bakmak istiyorum. Yok, hayır. Hiçbirisi güzel değil. O yüzden bunlara mermi harcamayacağım. Uzakta karibularımız var fakat gidiyor. Bu silver. Pek güzel yok yani. Sakin bizonlarımız var. Kaçanlar mı? Yok, hayır, bunlar yeni geliyor. Bunlar farklı. Red Fox. Erkek mating veriyor. Gayet güzel. Yani şu an çok iyi bir pozisyonda değilim ama çağırırım. Tam şu önümdeki kayanın üzerine çıkmak istiyorum. Ses duydum sanki. Tabii ben şeyi takmayı unuttum. dört yüz yirmi gram takmayı unuttum. Evet. Çok yakında. Evet, gördüm kendisini. Yanlış tuş. Kesinlikle yanlış tuş. Pekala, bekleyeceğim. Hiç olmadı takip edeceğim. Yavaş yavaş takip edeceğim. Aslında etmeyeceğim. sekiz ondu troop puanı ve silver kaçtı. Yani oku değiştirmeyi unuttuğum için çok fazla zaman kaybettim orada. O arada da fark etti ve kaçtı. Ama peşine düşmeyeceğim. Evet, hayvanımızın yanına geldim. İlk başta alelacele vurduğumuz bizon. Light brown deri rengi, gayet normal bir deri rengi ve gold troop puanına sahip. Demek ki düzgün bir şekilde avlanmışız. Aynen öyle, karaciğerine ve sağ akciğerine mermiyi sokmayı başarmışız. Gayet güzel bir atış olmuş. Güzel, devam edelim. Hadi be. Şimdi hiç ses çıkartmadığım için, çadır yıkıldığı için kaçtılar. Ee, geri dönme ihtimalleri var. Bu yüzden ses çıkartmayacağım. Kaçıyorlar. O nasıl bir kaçma ya?
Birisi otuz altı otuz yedi idi sanıyorum. Şuradakiydi. otuz beş otuz. Ne oluyor? otuz beş otuz yedinin gold olma ihtimali var. O yüzden biraz bekleyeceğim. Belki geri dönerler. Yine bizonlar görüyorum. Pek iyi değiller. Şuna bakayım. O da iyi değil. Zaten gidiyorlar. O kurtlar gelmedi. Ben de farklı bir yerde avlanmaya devam ediyorum. Evet. Bizon gördüm. Bizonlar gördüm. Yavaş yavaş yanlarına doğru gidiyorum. Aslında içlerinde güzel bir hayvan yok. Hatta yani sanırım hiçbiri güzel değil. Dağılıyorlar mı? Hayır. Evet. Bazıları gidiyor. Şurada işaretlediğim bir dişi var. Şu sanırım. Tekrar bir spotlayabilirsem sen değilsin. Evet, şuradaki. Biraz daha güzel bir puana sahip. O yüzden ona sıkacağım. Sanırım şuydu. Fakat sıkmaya da bilirim. Aslında sıkmaktan vazgeçtim. Hem gidiyorlar hem de inanılmaz derecede kötüler. Ha, burada yenileri var. Ama alert olmuş durumdalar. Yani buradan oraya nasıl oldular anlamadım. Yine daha yakında da bizonlar var. Güzel, burası bayağı bizon dolu. Umarım daha güzel bir tane buluruz. Çünkü onların hepsini bıraktım. yüz altmış aslında bu diğerlerinden daha iyi. Aynen, şuradaki bayağı iyi aslında. yüz elli metreye yakınlaşıp sıkabilirim. O kadar yakınlaşmaya aslında gerek yok. yüz seksen üç metredeyim. yüz elliye, yüz elliye ayarlı zaten silahım. Bir tık üstü, üzerine tutsam yeterli. Tam görmek açısından biraz daha pozisyon değiştirdim. Ve atışımı gerçekleştirdim. Sen nesin? Yok, sen kalabilirsin. Ben oradan birine sıktım. Şuna sıktım sanırım. Kaçıyor. Ve düştü hayvanımız. Güzel. Şuradaki pek umursamadı. Ben yine koşturarak gitmeyeceğim. Eğilerek sakin sakin devam edeceğim. Çünkü şuradaki hayvanlarımız gördüğünüz üzere alert durumdalar fakat kaçmadılar. Yine farklı bir yerde kaçmayan hayvanlar olabilir. Yine bizonlar geçiyor. Puanları hiçbir şekilde iyi değil fakat deri renklerine bakıyorum her birisinin. Yine uzakta bizonlarımız var. Ne tür puanları ne de deri renkleri güzel değil. Daha da uzakta bizonlarımız var. Onlar geliyor sanırım. Yani buradan oraya nasıl şüphelendiler anlamadım ama. Yani bu hayvanların kokuları gayet iyi. Gayet güzel koku alıyorlar. Fakat spreyim sıkılı ve rüzgar oraya doğru esmiyor. Biraz daha açıklığa geldim ve burada yere yatıyorum. Hatta kokumu da tazeleyeceğim. Bakalım gelecekler mi?
Yo, oradan gelmeyecekler. Zaten orada su içiyorlar. O zaman şöyle ben devam edeyim. Vurduğum hayvana doğru. Aa, kurtlarımız var. Gayet güzel. Buradan orası kaç metre? Avlanabilir bir metre. Sen niye dibime girip duruyorsun? Çağıracağım hayvanlarımızı. Kokum da oraya doğru gitmiyor. Gerekirse sessiz kalırım. Yani yerimde yatarım, ses çıkartmam. Kurtlarımız şurada fakat çok mu uzaklar? Evet, bayağı uzaklar. üç yüz metredeler. Artık kalktım. Şurayı dönüp onlara doğru gidebilirim. Yalnızca otuz beş otuz yedi güzel bir hayvan gördüm. Tabii pek güzel değil fakat yine de gold olma ihtimali var. Bu hayvanımız zaten güzel vurduk bizonumuzu. Kendileri atentif, öyle kalsınlar. Bizonumuzun yanına geldim. Hemen bakalım. Aa, Silver Trop puanı sahip. Light brown deri renginde önemli bir hayvanımız değil o zaman. İki akciğerine delmeyi başarmışız. Güzel. Şu kurtlara doğru devam edelim. Şurada yatıyorlar, yatmıyorlar. Aa, gidiyorlar. Hayır, git-, gitmemeliler. Hayır, yatıyorlar şu anda. Güzel. Sen kaçabilirsin. Attentive'ler. Bundan sonrasını eğilerek devam edeceğim. Fakat elim hala shift'te. Yani bir tık hızlıyım. Alert oldular. Her şeyi bıraktım ve yere yattım. Bir düdük öttüreceğim. Attentive ve sakin arası, arasındalar. Güzel. Pekala, o halde sürünerek devam ediyorum. Hala farkında değiller. Şuradaki bizona bakacağım. Önemli bir şey, bizon de-, dedim, kusura bakmayın. Moose olacak. Önemli bir moose değil. Yani deri rengi güzele benziyor ama değil. Kurtların artık bu mesafeden duyması gerekiyor. Hala duymadılar. Diğer çağrıcıyı kullanıyorum. Daha bu sefer duydular. Hayret. Moose'lar orada. İşi batırmasalar bari. Kurtları korkutmasalar. Tekrar çağırıyorum. Şu an oldukça sakinler. Sen değil. Hanginizin puanı daha yüksek? Şu daha yüksek. Evet, güzel bir açıda şu an. yetmiş beş metreye alırsam güzel bir açı, şey atış yaparım. Güzel bir atış. Diğerleri kaçtılar. Bu bölgede daha fazla avlanmayacağım için koşuyorum. Hayvanımızın yanına geldim. Üzerine açayım dedim fakat açamıyorum. Şöyle belki. Yok, açamıyorum. Pekala, hayvanımıza bakalım. Gold Trop puanına sahip ve Grey'dir renginde.
Evet, ciğere tabii ki sokmayı başarmışız mermiyi. Karaciğere veya, e, sağ akciğere ulaşamamış ama az kalmış, yani hemen hemen ulaşabilirmiş. Güzel, ben bunu save edeceğim, alacağım. Güzel, devam edelim. Nerede? Şurada. Çağırayım hemen. Kokum tam ona doğru gidiyor açıkçası, bu güzel değil. Ama spreyimi sıkmış durumdayım. Evet, yavaşça gelmeye başladı. Yani pek güzel bir hayvan değil açıkçası. Eğer durursa güzel bir atış yapabilirim. Tabii kafası tam bize dönük oldu. Evet, çok güzel bir şekilde avladık. Biraz yere girdi orada. Onu alırız. Gölün yakınına biraz bakmak istiyorum. Mesela şurada moose'lar vardı. Kendileri kaçtı mı? Kaçmadılar. Tamam. Burada moose'umuz var. Mating veriyor fakat güzel bir hayvan değil. Sen, o da güzel bir hayvan değil. Şurada bir tane güzel hayvanımız var. Moose'umuz var. Gold olma potansiyeline sahip diyelim. Tam gold diyemeyeceğim. üç yüz metreye girdiğimde ateş edeceğim. Pekala. Şuradan üç yüz metreyle sıkarsam güzel bir atış yaparım. Umarım önümde hiçbir şey yoktur. Çünkü bu şekil sıkıyorum. Çok bir şey görmeden sıktım. Sanırım vurdum. Fakat emin de değilim. Sanırım vurdum. Şurada vurdum. Ben Grey Fox'u almaya gideceğim. Şey pardon, Red Fox'u. Düşerse Moose'u da almaya döneceğim. Evet, bir süre geçti. Sanırım o düşmeyecek. Sanırım onu yanlış bir şekilde vurduk. Hayvanımızın yanına geldim. Alalım. Silver Throat puana sahip Dark Red deri renginde. Dark Red deri rengi oldukça normal bir deri rengi. Kalbine denk getirmişiz. Kalbine ve sağ akciğerine. Bu yüzden hayvanımız direkt olarak düştü. Güzel. Aa, ben burada koştum iki saat ya. Sen fark etmedin mi beni? Aslında yakına girmeyi çok isterim fakat yakına girmeyeceğim. Bu şekilde hazır yüz elli metredeyken atışımı yapmak istiyorum. yüz elli metreye aldım. Hatta yatacağım çok fazla silah oynamasın diye.
Atışımı gerçekleştirdim. Muhtemelen iki ciğerine de girdi mermi. Kalbine denk geldiğini çok zannetmiyorum. Hayvanımızın yanına geldim. Hemen bakalım. Bronze Trophy puanı sahip Grey Brown deri renginde bir hayvanımız. A, kalbine denk gelmiş. Kalbine ve sağ akciğerine. Evet, öyle olmuş. Pekala arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yukon Valley'de rastgele bir şekilde avlandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.